Adıyaman'ın Kahta Küçük Sanayi Sitesi'nde bir araya gelen sürücüler ilçede kalıcı araç muayene istasyonu olmamasına tepki gösterdi. Haftada 2 gün Kahta'da kurulan geçici araç muayene istasyonunun ilçedeki talebi karşılamadığını belirten Hüda Par Kahta İlçe Başkanı İrfan Demirel, Kahta'da kalıcı araç muayene istasyonunun kurulmasını talep etti. Merkezde olan araç muayene istasyonunun yoğun olması sebebiyle sıkıntı yaşadıklarını vurgulayan Başkan İrfan Demirel, birçok vatandaşın araçlarını muayene etmek için çevredeki illere gittiğini söyledi.
İlçemizde artan nüfus ile beraber büyük bir sorun halini alan kalıcı araç muayene istasyonu zorunluluğunun oluştuğu aşikardır. Çoğu zaman vatandaşlarımız başka il ve ilçelere gitmek zorunda kalıyor. Bu durum araç sahipleri için ekstra masrafa neden oluyor. Bu sorunun giderilmesi için yapılan pansuman tedaviler ihtiyaca cevap verememekle beraber daha birçok sorunun oluşmasına da neden olmaktadır. Hüda Par olarak bir yılı aşkın bir süredir gündeme getirmemize ve bu sorunu raporlaştırıp ilgili makamlarla paylaşmamıza rağmen herhangi bir girişimde bulunulmaması bizleri ve vatandaşlarımızı ziyadesiyle rahatsız etmektedir. Buradan icra makamındaki yetkililere sesleniyoruz. Bu sorun büyümeden ve insanlara daha fazla eziyet etmeden çözüme kavuşturulması için gerekli işlemlerin hızlı bir şekilde yapılmasını talep ediyor. Bu konunun takipçisi olacağımızı belirtiyoruz.
Oto tamircisiyim. Burada iş yerim var. Orada çalışıyorum. Muayene istasyonu istiyoruz. Hem de acil bir şekilde istiyoruz. Adıyaman'da muayene istasyonu var. Yetersiz geliyor. Siverek'te aynı şekil keza. Burada bir aracımız Siverek'e gidiyor veya Adıyaman'a gidiyor. Sıra çok bekleniyor. Burada olsa buradaki esnaf kazanır. Daha çok iş yaparız. Daha çok ekmek yeriz. Bundan dolayı bir talebimiz var yetkililerden. Bir de servis sıkıntımız var. Belediyeden dolayı. Araç şehir içi az geliyor. Ondan dolayı istiyoruz. İnşallah yetkililer sesimizi duyar. Yani bir olumlu bir cevap verirler.
Bizim burada en büyük sıkıntımız muayene istasyonu olmadığı için çok perişan oluyoruz. Adıyaman'a gittiğimiz zaman sıra bekliyoruz. Orada oturacak bir yerimiz yok. Muayene istasyonuna gittiğim zaman içecek bir suyumuz bile yok. Yolun karşısında gelip bir su almak zorunda kalıyoruz ve Urfa, Siverek'e gidiyoruz. Orada bizim vatandaşlarımız perişan oluyor. İlgililerden tek ricamız bize bir an önce bir kalıcı muayene istasyonu ve şehir içi taşımasında sanayiye gelmiyor. Kendi aracımız olmasa sanayiye gelme imkanımız yok. Burada Kahta 5 kilometre. 5 kilometre olduğu için gelmek sıkıntı. O yüzden yetkililerden bir an önce bizim bu şeyimize bir çare olmalarını istiyoruz. Teşekkür ederim.